Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere kolloidal gümüş suyu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çok değişik bilgiler arkadaşlar. Sonunda da çok enteresan, çok ilginç bir tema var. O temayı, o konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi kolloidal gümüş suyu bakterileri bloke edip öldürür. Eski Mısır'da yara tedavisinde kullanılmış. Romalılar, Yunanlılar, Çinler ve Persler tarafından yaygın olarak kullanılmış. Hildegard von Bingen gümüşü 1098 ve 1179 yılında mukus ve öksürüğe karşı çare olarak kullanmış. Orta çağlarda gümüş bardakta su içilerek hastalıkları önlemeye çalışmışlar. O yüzden zenginler ve kraliyet ailelerinin yemek tabakları, kaşık çatal takımları gümüştür. Amerikalı yerleşimciler göç sırasında suyun daha uzun süre dayanması için kaplarına gümüş dolarlar koyarlarmış. Buzdolabı olmadan önce yoğurt yapıldığında yoğurtların içine gümüş paralar koyarlarmış, daha uzun süre kullanabilmek için. Suda çözünen kollodiyal su dezenfektan olarak 20. yüzyılda İngiliz ve Amerikan bilim adamları araştırmaları sonucu kullanılmış ve bunu bulmuşlardır. Yumurtalıklarda iltihaplanmaya karşı sırt ağrısı, menopoz gibi durumlarda kullanılmış. 25 ppm, 50 ppm piyasadaki yeridir. İnsanlar kendileri deneyerek hangi ölçü kendilerine daha fayda ettiğini bulmalıdırlar. 100 ve 200 ppm önerilmekte. Yani 50 ppm'den başlayıp konsantrasyon daha yükseğe çıkarmanız öneriliyor. Bu da hastalığın düzelmesi yavaş veya ya da azsa ona göre ayarlayabilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Her durumda dış cilt için kullanıldığında herhangi bir yan etki görülmemiştir. Mesela akneler için kullanılır. Doğal bir antibiyotiktir. Bakteri, mantar ve virüslere karşı doğal bir antibiyotiktir. Patentlenebilir olmadığı için laboratuvar, bilimsel olarak laboratuvar araştırması yapılmamaktadır. Tabii <laughs> para kazanamayacaklar. Kullanım alanları grip, soğuk algınlığı, ağız kokusu, açık yaralar, karaciğer iltihabı, cilt rahatsızlıkları, sindirim problemleri, solunum hastalıkları, ağır metal temizliği, amalgam ve civa gibi. İnsan kanında yeterince gümüş iyonu olduğu anda kök hücre üretebilir. Arkadaşlar burası çok önemli. Kök hücre üretebilir insan kanında yeterince gümüş iyonu olduğunda.
Gümüş kendi kök hücrenizin oluşumunu destekler. Gümüş kemik oluşturan hücreleri uyarır. Kanser tedavisinde başarı göstermiştir. Eski Mısır'da neşterler, gümüşten yapılan neşterler kullanılmıştır. Bakırdan yapılan neşterler kullanıldığında ete zarar vermiştir. Onun için genelde bu yüzden bakır kılıçla yaralanma olduğunda insanlar çok korkarlarmış o yaralardan. Doktor Becka'nın araştırmasında ben tam olarak şey yapmayacağım ama yer yer anlatacağım, okuyacağım. Pozitif yüklü gümüşün tıbbi önemi sadece yüzeyini çizmiş olabiliriz. Ama şimdiden inanılmaz bir tedavi. Kemik oluşturan hücreleri uyarır. En inatçı bakteriyel enfeksiyonları iyileştirir. Cilt ve diğer yumuşak dokuların iyileşmesine destek olur. Belki daha fazla mucize bir kadavrada gizli tabii ki. Ancak işe yarıyor. Elektrikle üretilen gümüş iyonları insan patlamalarını oluşturmak için yeterli hücre üretebilir ve buna sahip olabilir. Kök hücrelerin oluşturduğu sağlıklı dokuya dönüşen malzeme inancımı geri getirdi. İnsanlarda uzuvların ve diğer vücut parçalarının tam bir yenilenmesinde çok önemli bir rol oynar. Doktor Becca gümüşün yardımıyla bu süreçte çok sayıda farklılaşmış hücre oluştuğunu belirtir. Hastanın DNA'sını içeren tam da bu farklılaştırılmış hücrelerdir. Yani kök hücreler. Gerçekten durum böyleyse soru embriyolardan kök hücre elde etme çabaları ile ilgili olarak ortaya neden çıkmıştır? Neden bu embriyolardan kök hücre üretimi hem çok pahalıdır ve etkisinin yüzde kaç olduğu bilinmemektedir. İyileşme süreci olup olmadığı ve iyileşip iyileşmeyeceği tabii ki sorunludur. Ekonomik yönden de önemli bir rol oynamaktadır. Çünkü bu süreç çok karmaşık bir teknoloji gerektirir diyor. Çok basit bir süreç varken neden bu karmaşık süreç içerisine girilmektedir? Çünkü çok para kazanılmakta arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Alternatif tıp bu prosedürün bilgilerini kullanır. Binlerce hasta bunu oldukça bilinçsiz bir şekilde kullanıyor. Yani embriyoyla yapılan şeyleri başka yönden, karmaşık yönden kök hücre üretimi konusunu.
Ancak bu süreç halka duyurulsaydı ilaç endüstrisi milyarlarca zarara uğramak zorunda kalacaktı. Doktor Beka geleneksel yöntemler kullanılarak tedavi edilemeyen çoklu kemik ve et enfeksiyonlarının iyileşmesini ayrıntılı olarak anlatıyor. Ancak hastalar Bredig işlemi kullanarak üretilen gümüş iyonlarına olumlu tepki vermiştir. Beka konuyla ilgili çeşitli makale ve kitapların yazarı ve ortak yazarıdır. A. Sprodo ile birlikte elektrikle üretilen gümüş iyonlarla ortopedik enfeksiyonların tedavisi bir ön rapor başlıklı makaleye yayınlamıştır. Kanser tedavisinde başarı, kanser araştırmacısı Dr. Matt Kerry Smith, Dr. Beka benzer sonuçlara varmıştır. Yayınlanmamış bir mektupta şöyle yazıyor. Kanser tedavisinin başarısı hastanın vücudundaki gümüş seviyesine bağlıdır. Gümüş varsa kanser hücreleri farklılaşır ve vücut iyileşebilir. Gümüş içeriği sıfır ise kanser hücresi büyümesi devam eder. Çünkü hücreler yeterli değildir. Farklılaştırmanın kanserin nedenlerinden biri ve hızlı artmasında gümüş eksikliği olabileceğinden şüpheleniyorum diyor. Doktor Smith, sağlıklı bir insanın normalde ihtiyaç duyduğu tüm kök hücreleri üretmeye yetecek kadar gümüşe sahip olduğunu bildiriyor. Gümüş eksikliği genel olarak bugün tüketilen gıdanın tükenmiş topraklarda yetiştirilmesinden ve çiftlik hayvanlarının besin açısından fakir topraklarda otlatılmasından kaynaklanmaktadır. Özellikle kanser tedavisinde kök hücrelerle ilgili hala çok fazla deney var. Sonuçların etkileyici olduğu söyleniyor. Bu da kök hücre tedariki sorununa yol açıyor. Örneğin bazı araştırmalar şu anda müdahaleler sırasında kanser hastalarından kök hücreleri dondurmak ve ilgili hasta için daha sonraki kanser tedavisini kullanılabilir hale getirmek için topluyorlar. Ve yine temel bilgi bastırılıyor burada. Hastanın DNA'sından kök hücre oluşturma süreci zaten biliniyorsa neden kullanılmasın? Doktorlar ve bilim adamları neden bu bilgiyi kullanmıyor? Doktor Beka bu soruyu yanıtlıyor. Uzun yıllar boyunca iyi belgelenmiş araştırma çalışmalarına rağmen geleneksel tıp sonuçlarına dikkat etmeyi reddetmeye devam ediyor. Karşılaştırma için Doktor Beka 200 yılı aşkın bir süre önce bilim adamlarının bir terapi yöntemi olarak elektrik akımıyla çalıştıkları ve küçümseme ve alay etmekten başka hiçbir şey kazanmadıkları bir araştırma yapmıştır. Bu araştırmalarının da o zamanki kimyadaki bilgi düzeyi de çok fazla, çok az ilişkisi vardı. O zamanlar sorunsuz olmayan elektroterapi bazı durumlarda büyük bir tartışma olmaksızın hala reddedilmektedir.
Yazık. Alay konusu olmuşlar tedavi yöntemi buldukları halde. Doktorların ve milletvekillerinin bu konudaki bilgilerinin çoğu ilaç şirketlerinden geliyor. Tıpta uzman olmayan bir kişi olarak kendi kök hücrelerini kolayca güvenli bir şekilde üretip kullanabilmeniz geleneksel tıbbın görüşlerine tamamen aykırıdır. Tabii ki <laughs> onlar biliyorlar. Siz kendiniz kök hücrenizi çoğaltamazsınız. Bunu da gümüş suyuyla yapabilirsiniz. Üretip kullanabilmeniz geleneksel tıbbın görüşlerine tamamen aykırıdır. Geleneksel tıp bilimi ve eczacılık da özellikle ekonomik çıkarlarıyla uyumlu olmadığı için böyle bir fenomeni kesin bir şekilde reddeder. Gümüş bilgisi. Gümüş yüzyıllardır önleyici ve etkileyici bir, iyileştirici bir ajan olarak tanımlanmıştır. Gümüşten yapılan neşter eski Mısır'da cerrahlar tarafından kullanılmış. Bakır kullanımının ete zarar verdiği biliniyordu. Bakır kılıcın aldığı yaralardan çok korkulmasının nedeni de budur. Haçlı seferleri sırasında şövalyeler sadece gümüş bardaklardan su içmişler ve onları savaşçılarına teslim etmişlerdir. Gümüş bardaktan içmenin bulaşıcı hastalıkların yayılmasını engelleyeceğine inanmışlardır. Zenginlerin çoğu gümüşün rengi değişse bile altın yerine gümüş kaplar kullanmışlardır. Buzdolabının icadından önce sütü korumak için süt şişesinin dibine gümüş bir para yerleştirmişlerdir. Yakın zamana kadar gümüş kırık kemikleri kapatmak ve kafatasındaki kırıkları örtmek zorunda olan doktorlar tarafından kullanılmıştır. Gümüş ayrıca zehirli olabilir tabii ki ama kollodiyal silber yanlış ifadelerle karalandı. Dezenfektan olarak gümüş nitrat kullanıldı ancak negatif nitrat iyonu zehirlidir. Angriya'ya yapılan atıf günümüzde doktorlar tarafından hastaları kollodiyal gümüşün toksisitesine ikna etmek için kullanılmaktadır. Agiria kollodiyal gümüşten kaynaklanmaz. 1880 civarında bilim adamı Georg Bredig çok daha yüksek kalitede gümüş içeren bir maddenin üretildiği kendi adını taşıyan Bredig sürecini geliştirdi. Bunu yapmak için su altında bulunan iki gümüş elektrot arasına bir elektrik arkı oluşturmak için birkaç bin tonluk voltluk çok yüksek bir voltaj kullandı. Bu ark elektronlardan en küçük miktarda gümüşü ovalamayı mümkün kıldı. Böylece gümüş koloidler küçük parçacıklar boyutlarında ve en pozitif iyon formunda yaratıldı. İyon elektrik yüklü bir atomdur.
Bu maddenin kullanımı arjiri ile sonuçlanmadı. Ayrıca toz gümüş ve gümüş nitrattan daha etkiliydi. Bununla birlikte Biledik işleminde üretilen gümüşün başka dezavantajları da vardır. Aşırı yüksek voltaj özellikle su içerisinde çok tehlikeliydi. Gümüş tuzları ve hepsinden önemlisi gümüş nitrat daha fazla ve kolay üretilebildi ve bu nedenle ilaç firmaları tarafından tercih edildi. Hatta bazı hükümetleri yeni doğanlara gümüş nitrat içeren göz damlası vermeyi yasal hale getirmeye ikna etmeye başladılar. Bu doğum sırasında bebeğin enfeksiyondan kaynaklanabilecek körlüğü önlemek için denmişti. Gümüş nitrata dikkat edin. Yani doktorların yazdığı gümüş nitrata. Bununla birlikte gümüş nitrat eleştirisel olarak incelenmelidir. Dokuya saldırır ve dokuyla temas eden her şeyin siyaha dönmesine neden olur. Bu renk değişimi neredeyse hiç yok edilemez. Bu nedenle gümüş nitrat çok dikkatli kullanılmalıydı. Göze kaçarsa kalıcı körlüğe yol açabilir. Pek çok yerde esas olarak gözler için kötü olduğu görüşü hakim oldu. Gümüş nitrat ile tedavi edilen bebeklerin gözlerinin tedavi edilmeyen bebeklerin gözlerine göre daha donuk olduğu bildirilmiştir. Gümüş nitrat ve öğütülmüş gümüşün düzenli kullanımı gümüşe kötü bir ün kazandırdı ve bu da bir noktada yalnızca son çare olarak görülmesine sebep oldu. Antibiyotik de belki de mouse'dan yapmışlardır arkadaşlar. Böyle başka bir tepki görünsün de gümüşten vazgeçilsin diye de tıbbi olarak kullanılmış olunabilir. Yani daha sonra çocukların gözlerinde matlaşma olmasının gözlemlendiği açıklanılarak tabii ki kullanılmaması gereken ve daha çok rahatlıkla elde edilen gümüş iyonunu, gümüş nitratı bu şekilde kullanmaları ve karalama yöntemlerinden bir politika olabilir yani. İlaç, antibiyotikler kolloidal gümüşün yerini alır. İlaç firmalarının desteğiyle çeşitli antibiyotikler piyasaya zorla girdi. Ancak gümüş hemen hemen her tür bakteri, virüs veya mantar türünü başarılı bir şekilde tedavi edebilirken antibiyotikler yalnızca belirli bakterilerle savaşabildi. İlgili hastalıklar için doğru antibiyotik bulunmadan önce genellikle çok kapsamlı bir teşhis gerekliydi.
Kolloidal gümüş iyi ve kötü bakterileri ayırt edebilir. Bu da çok ilginç. Antibiyotikler kolloidal, tabii ki antibiyotik kullanıldığında iyi bakteriler ve kötü bakteriler hepsi birlikte ölüyor ve immün sisteminiz de çöküyor bu nedenden dolayı. Antibiyotikler kolloidal gümüşün yapabileceğini yapamaz. İyi ve kötü bakteri arasında ayrım yapar. Bu seçici davranış nedeniyle sadece zararlı bakterileri öldürür. Bununla birlikte geleneksel tıp Pasteur'ün bakteri teorisini ve bunların hastalıklar üzerindeki etkilerini benimsedi ve bakterilerin genellikle hastalıklara neden olduğu veya tüm hastalıkların bakterilerden kaynaklandığı fikrine dayanıyordu. Bu görüş geniş çapta kabul gördü. Bu cihazın kolloidal gümüşü kendiniz üretmesini tavsiye ediyoruz. Yani kolloidal gümüşü kendiniz üretiniz diyor. Tavsiyeleri bu yönde. Antibiyotikler ayrım gözetmeksizin öldürür. Ancak antibiyotik kullanımı genellikle sindirim sistemindeki vücudun diğer bölgelerindeki önemli bakterilere de zarar verir ve onları öldürür. Örneğin karaciğer kimyasal işlemlerini gerçekleştirebilmek için belirli bakterilere ihtiyaç duyar. Ancak bunlar da antibiyotik olarak ayrım gözetmeksizin öldürülüyor. Antibiyotiklerin icadından önce mantarlar ve virüsler kolloidal gümüş ile etkili bir şekilde tedavi ediliyordu. Ancak geleneksel tıp artık mantarların ve virüslerin tedavi edilemeyeceği ancak öldürülmesi gerektiği görüşünü benimsiyorlar. Gümüş, yüksek kaliteli gümüş içeren bir ajan güçlü bir iyileştirici etkiye sahiptir. Bu arada sadece nispeten zayıf bir elektrik voltajı gerektiren iyonik gümüş üretimi için bir işlem geliştirildi. Böylelikle Bredig yönteminin çok güvenli bir şekilde bir şey çeşidi bulunmuştur. Ne yazık ki bununla birlikte bir dezavantajı da vardır. Suda en küçük safsızlıklar bile varsa gümüş bu safsızlıklar ile birleşerek istenmeyen bileşikler oluşturur. Ancak bu safsızlıklar olmasaydı su gerekli iletkenliğe sahip olamazdı. Şirket içi üretimler tehlikelidir. Bredig varyantını kullanan birçok kişi suyun iletkenliğini arttırmak için ortak sofra tuzu kullanır. Bu istenmeyen gümüş klorür oluşumuna neden olur. Ancak gümüş klorür suda çözünmez ve dokuda birikir. Büyük miktarlarda depolanırsa Arjiri olarak bilinen cildin mavi renklenmesine neden olur. Yüksek ppm rakamları etkinliği simüle eder. Sözde gümüş proteini çok sık kullanılan bir maddedir. Gümüş ve jelatin veya başka bir protein karışımından yapılır. Gümüş protein. Özellikle tıbbi araştırmalarda popülerdir. Çünkü üretimi yüksek kaliteli iyonik gümüşten daha kolaydır. Gümüş proteinler nispeten kolay ve ucuz bir şekilde ve yüksek ppm konsantrasyonunda milyonda parça üretebilir. Yüksek konsantrasyonları nedeniyle genellikle özellikle etkili oldukları ilan edilir. Bununla birlikte yüksek konsantrasyon gümüş içeriğinde çok proteinle ilgili olduğundan ve yalnızca çok küçük bir yüzey gümüşle kaplandığından etkinlik gerçekte çok daha düşüktür. Pek çok farklı maddeye kolloidal gümüş denir. Ve bunların etki şekli hiçbir şekilde tek tip değildir. Bununla birlikte genel olarak sonuçlar kendileri için konuşur. Çünkü bu maddelerin her biri olumlu bir etki gösterir. Ancak özellikle kök hücre oluşumu açısından büyük farklılıklar gösterir. İnanılmaz derecede olumlu sonuçlar. İnsan, hayvan ve bitki organizmasında tespit edilen sıvılar iyonik formda bulunur. Searle Pharmaceutical kurucusu Alfred B. Searle 20. yüzyılın başlarında gümüş üzerine kapsamlı araştırmalar yaptı. 1919'da yayımlanan The Use of Colloidal işte bilmem ne adlı kitabında insanlarda kolloidal gümüş kullanımı birçok durumda şaşırtıcı derecede olumlu sonuçlar göstermiştir. Şöyle göstereyim ismini. Kitabın adı. Ayrıca gümüşün etkinliğinin bazı bakterilerin negatif iyonik yüklü ile ilişkili olduğuna inanılır. Bu nedenle gümüş içeriğinin bir mıknatısla bağlandığı gibi onlarla da bağlanabilir. Bu bağlantı bakterileri boğar. Ancak daha sonra daha da önemlisi iyonik gümüşün negatif yüklü toksinlere bağlandığı görüşüdür. Bu ataşman drenajını arttırır. Burada tabii ki bu gerçekten bu konuyu çok güzel işlemişler. Çok beğendim yani. Her yerde bu kadar bilgi bulamıyorsunuz. Ayrıca kanser tedavisinde şöyle bir bilgiye rastladım ve hiçbir yerde de bulamıyorum, formülünü bulamıyorum. Kolloidal gümüş suyu ve dimen sülfoksit birleşiminde Bir gecelik kanser tedavisi diye geçiyor arkadaşlar. Bir gecede kanseri tedavi ediyor, yok ediyor. Bir gecede kanseri yok eden formül diye geçiyor. Bir yorumda okumuştum. Hemen araştırmaya geçtim. Kesinlikle evet, öyle bir bilgi var. Kitap yayınlamış o konuda bilim adamı. Yalnız ölçülerini, formülü kesinlikle hiçbir yerde yok. Bulamadım. Yani hangi kolloidal gümüş suyunun ppm derecesi nedir? DMSO ne kadar kullanılır? Formülü nedir? Onu bilmiyorum. Çok araştırdım. Daha da araştıracağım. Eğer bulursam o formülü uygulamaya çalışacağım. Sizlere de bildirmeye çalışacağım. Ama önemli olan kolloidal gümüş suyuyla dimensülfoksit kullanımında, ikisinin birleşiminde çok büyük faydalar sağladığını söyleyebilirim. Bu da sizler de artık kullanmak için birer damla, iki damladan başlayarak kullanabilirsiniz. Kolloidal gümüş suyunun etkileşimini daha iyi arttırmak için. Kolloidal ve iyonik gümüş, dimensülfoksit ve türevi metilsülfonilmetan kullanımı giderek daha fazla insan kullanmakta ve yemin ediyorlar bu konuda. Tüm bu maddeler modern bilimsel yöntemler kullanılarak üretilir ve atalarımızın güçlü ilaçları ile birlikte kullanılabilir. Bu insanların tehlikeli yan etkileri olan tehlikeli yan etkileri olan ilaçlara bağımlı olarak farma endüstrisi ilaçlarına bağımlı olarak o bağımlı olmak zorunda kalmadan kendilerine yardım etmelerini sağlar. Burada da yine değinmişler, kısa bir değinme yapılmış. Dimensülfoksitle kolloidal gümüş suyunun birlikte kullanımında büyük başarılar ve kullananların yeminli konuşmaları, yorumları olmuş. Evet arkadaşlar, böyle biraz uzun oldu ama gerçekten çok güzel bir metin hazırlamışlar. İçmesinde endüstriyel içerik yoktu. Bununla birlikte üzerinde değinmesi gereken en önemli konulardan biri de gümüş suyunu kendiniz üretiniz. Makinesini alıp ppm'sini ölçüp kendiniz üretirseniz tabii ki suyda herhangi bir şey olmayacak. Temiz su olacak. Başka iyonlarla şeylerle birleşmeyecek ve etkileşime geçmemesi lazım. Ne demişti? Tuz koyup iyonların daha çabuk artmasını sağlamak için Bilmiyorum yani, çok tehlikeli şeyler, endüstriyel satın aldığınızda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.